Bir sayının çift kuvveti alındığında asla negatif sayı çıkmaz. En az 0 çıkar. Bunun dışında artı da çıkabilir. Eğer bunlar artı değerler olsaydı toplam 0 olmazdı. Öyleyse her bir parantezden 0 gelecektir. Buna göre x eşittir 2 bölü 3'tür. Y eşittir. Bunu 0 eşitlediğimizde 1 bölü 2'dir. Z eşittir. Eksi 3 bölü 5'tir. Bu işlemi yaptığımız zaman 2 bölü 3 eksi 1 bölü 2 eksi z dediğimizde eksi eksi 3 bölü 5'ten artı 3 bölü 5 olur. Payda eşitleyelim. Bunların ortak paydası 30'dur. 10 ile genişletiyoruz. 15 ile ve 6 ile. 2 kere 10 20 eksi diyoruz. 1 ile 15'i çarptık. Eksi 15. 6 ile 3'ü çarptık. Artı 18 bölü aşağıda 30 var. Üst tarafı düzenlediğimiz zaman 23 olur. Payda da 30'dur. Sonuç 23 bölü 30 bulunur.